Merhabalar kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı da unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Demet Demirden yepyeni kareler geldi. Ben de bu kareleri sizler için videomda düzenledim. Evet videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.